Ömer Asaf, kruvasan istemiştin ya anneciğim. Bak buldum burada, gel.
Evet.
Gel. Bak diğer yerde göremedik, burada bulduk. Bak şurada, yukarıda gördün mü?
Aa evet.
Ne alacağız şimdi? Hangisini alalım?
Bunu ver, onu alalım.
Hangisini alalım?
Su.
Kakaolu sütü mü alalım?
Evet. Yok yok, onun yanındakini alalım.
Vişneli meyve suyu alacağız o zaman.
Bir de o, su, şunun yanında şey var ya, kruvasan. Bir tane fındıklı var ya, iki tane.
Kruvasanın yanında kek var. Evet.
Bu birincisi, ikincisini seç sen.
Tamam. O zaman şimdi nasıl yapacağız biliyor musun Ömer Asaf? Şimdi biz, ama sen bana söyleyeceksin, ben yazacağım. Çünkü senin buraya boyun yetişmez. Yetişir mi oraya boyun?
O, ben atamam buraya.
Sen atacaksın. Ben buraya onun kodunu yazacağım. Oradan onun numarasını yazacağız. Şimdi sen yirmi dört istiyorsun, doğru mu?
Tamam. Hı hı. yirmi dördü istiyorum ama ikincisi daha büyük. Onu istiyorum.
Tamam. İşte yirmi dört ne kadar atmamız gerekiyormuş? dört T L atacağız. Şimdi buraya yazacağız yirmi dördü. Bir de ne istiyorsun? Vişneli meyve suyu.
Bir de evet.
Orada hangi kaç sayısını yazacağız?
elli altı.
Evet. O zaman Ömer Asaf burada yirmi dördü ilk önce buraya yazmamız gerekiyor. Tamam mı? Sonra buraya basıyoruz. Sen de şimdi buraya parayı atacaksın. Al bir tane daha. Buradan bir tane daha bir T L al. bir T L. Bir tane daha bir T L alacaksın. Şurada.
Tamam.
bir T L. Bak burada. Heh. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ah! Gördün mü ne düştü oraya? Bak gördüm, oraya düştü. Hadi at elini oraya, al bakalım. Bakalım.
Doğru verdi.
Doğru verdi, gördün mü? Bir de ne alalım?
Bunu alalım.
Hangisini?
Bunu.
Vişneli meyve suyu mu alalım?
Evet.
Süt almayalım ya.
El...
Süt mü alalım, vişneli meyve suyu mu?
Bir şey verirsin. Ama elli yedi var ya orada, onu alalım.
elli yedi. Peki ona ne kadar atmamız gerekiyor? Bak bakalım. Ona da tam yine dört T L atmamız lazım.
Tamam.
Şimdi benim elimde ne kadar var?
Ne kadar? Dört.
Kaç tane bir T L var? bir T L kaç tane var elimde?
İki.
Evet, iki tane daha lazım. Bekle dur, babandan alalım. <laughs> Dur bekle, tamam mı? Heh.
Abicim iki T L verir misin? Ben şurada.
Ne oldu?
Attım.
<laughs>
Ne yapayım attıysan?
Tamam attım. Ha, bunu da harcadım.
Tamam, şimdi e, kodunu yazacağız. Burada kaç yazıyordu? elli yedi.
Evet.
Şimdi buraya elli yedi yazalım. Enter diyelim, bakalım.
Ah.
Verdi mi? Geldim bakalım doğru mu verdiler? Hadi al bakalım.
Çok mu zor çıkardın?
Elim Elim sıkıştı, evet doğru.
Bakayım doğru mu verdi bize?
Elim sıkıştı, elim.
Tut bakalım hadi. Aferin bak istediklerini aldın. Başka bir şey alalım mı?
Anneciğim bu kadar yeterli, gidelim.
Gidelim mi? Başka bir şey istemiyor musun? İyi hadi gidelim tamam. Gel. Hadi.
Anne hadi bunları açalım.
Hadi açalım Asaf'cığım. Aa, hepsini çıkardı. <laughs> Ömer Asaf.
Çok güzel.
Acıktın mı? Hı hı. Ne kadar hızlı yiyorsun Ömer Asaf. E bunu da seni açman lazım. Kruvasanını ben tutayım. Ver bana. Hadi aç bakalım. Bence onu ağzına sürmemeliydin.
Nasıl açayım anne?
Açarsın hadi. Dikkat et üzerine dökme. Nasıl?
Ha.
Ömer Asaf canavar gibi yiyorsun aynı. Ne kadar çok acıktın. Daha yeni yemek yedik anneciğim. Canavar mı olmaya karar verdin? İyi hadi çok beğenirsen bir tane daha alırız tamam mı? Hadi gidelim bir yandan hadi. Ömer Asaf ne yapıyorsun? Anneciğim. Hadi gidelim gel. Hadi.
Çek, çek.
Evet aferin sana. Meyve suyun bitti mi? Hadi onu bitir onu da atalım.